Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Bir Ömür kanalına hoş geldiniz. Bugün değişik bir oyun oynuyoruz Ömür'le. Bakkal olduk.
Evet.
Değil mi? Bildiğin bakkal.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, bildiğim bakkal olduk.
Sıfırdan başlıyoruz. Dur ben sana okuyayım. Sen ona göre oyna Ömür.
Tamam.
E, diyor ki etrafına bak. Etrafına bakmak için heh, baş parmağınızı kullanın diyor. E, hareket etmek için sol baş parmağını kullan diyor. Orada bir domates var. Domates.
Elma elma bu.
Elma, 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 pardon elma. Elmaları alalım bakalım.
Nasıl alıyoruz be?
Süpermarket simülatör oynuyoruz arkadaşlar.
Aldım. Aldım.
Nasıl alabildin mi? Heh, aldın.
Aldım aldım.
Yürü. Rafa doğru.
Anam.
Oha. <laughs> Şapşiklik yapma.
<laughs>
Rafa doğru yerleştirelim bakalım. Yerleştir, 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 yerleştir.
Yerleştir yerleştir.
Dur. Bekle. Ha.
Çöpe git diyor.
Çöpe git diyor. Çöpe at diyor.
At şunu çöpe.
Çöpe attık. Şimdi tekrar elma, elmalara gel diyor.
Şimdi burayı açalım.
Elmalara gel diyor. Babacık elmalara.
Elmaları fiyatını yapacağız.
Heh. Tıkla bakayım elmalara.
Fiyatı kaç olsun?
Ee, bir dakika. Maliyeti otuz beş kuruşmuş. Biz bunu e, nasıl yapalım? Şöyle elli kuruş yapalım ya. elli. Değil mi?
Tamam, elli.
Biz çok kazıkçı bir bakkal olmayalım değil mi?
Evet.
Belki insanların az parası vardır. Kimsenin parasını da bitirmeyelim. Elmalar elli kuruş. Evet tamam. Heh, şimdi açabiliriz dükkanı.
Açtık mı?
Kasaya geçtik.
Evet, kasaya geçtik. Elmaları şuradan alayım.
Ee, dört tane elma. Abla ne yapacaksın dört tane elmayı ya?
Yiyecek ya.
iki lira tutmuş. Kaç para verdi bize? Dur bir ben anlayayım bir.
Tamam.
İlk önce. Ee, ha yirmi lira vermiş bize. on sekiz lira geri vereceğiz. ona bir tane bas. Şu on. Bastım. Bir tane beşe bas. bir, bir, bir. Ok.
Oku bastık.
Tamam ha dedi. Ne demek istedi? dört tane.
Ve tamam dedi.
dört elma iki lira.
Bu da aynı.
Al bakalım parayı. Bu kaç para verdi?
Aldık bakalım.
Bu iki lira vermiş zaten. Tamam. Ok.
Bir ile iki mi?
Yok yok, bu tamam para vermiş. Para üstü vermeyeceğiz buna. Ok de.
O.
Hmm. Tamam. Oo, bu abi asker galiba. Asker gibi giyinmiş.
Evet.
Değil mi? Bu da iki lira tuttu.
Gerçekten.
Ama bu bize üç lira verdi. bir lira geri vereceğiz. Şuradan bire bas. Tamam. Gönder abi. <gasps> Ne oldu? Ha beş lira vermiş. üç lira vereceğiz. bir lira verdik. bir bir daha. Tamam.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz abi.
Aldık abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abiciğim.
Arkadaşlar elmaları sattık. Elmalar bitti. Şimdi ne yapacağız? Ekle diyor. Neymiş bu?
Yes Queen.
Nesquik. Ekle bakalım ne olacak?
Ekledim. Kaç olsun?
Ee, satın al de. Al.
Satın al.
Aldık.
No.
Ne diyor buraya? Hızlandır diyor. Hızlandırma. Biz şeyimiz bitmesin hızlandırıcımız. Değil mi?
Evet.
Kargo geldi. Kargo. Ne geldi? Nesquik'ler geldi.
Evet, Nesquik'ler geldi.
Şimdi al Nesquik'leri.
Buraya elmanın yeriydi. O yüzden buraya koyalım.
Orasına Nesquik diz bakalım.
Koy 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 koy.
Dur fiyat belirleyelim. Ee, bu da bir nokta iki liraymış. Biz de bunu iki lira yapalım.
iki nokta bir.
iki lira yapalım ya. Ay çok geçtik iki lirayı, dur.
İki lira daha az oluyor.
iki lira.
Aa, dur abi al, abla aldı.
Tamam, alsın alsın. Çö- atalım çöpe, çöplerimizi her...
Yine aynı abi geldi ya.
Oo, asker abi geldi yine.
Baksana.
Geç kasaya bakalım, geç.
Geçtim bakalım kasaya. Geçtim.
Ee, ha bir nokta iki iken olmuş o.
He.
Ne diyor? Kart girin diyor. bir nokta iki ok. Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Olur.
Alalım iki lira.
Beş para.
beş lira vermiş. üç lira vereceğiz. Ver bakalım üç lira.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Abicim al bakalım.
Süper. Görüşürüz amca. Asker abi hoş geldin.
Yine. Anne günü bitirdik.
Vah, ikinci seviyeye geçtik. Devam et ama biz devam edelim. Asker abi bekliyor kapıda. Asker abi kart istiyor. ikiye basıp okey diyoruz. ikiye bas. Oka bas. Hmm. A tipte verdi bize. Bahşiş verdi. Bu ablaya bir lira vereceğiz. Sadece bir lira. Evet, işte bu kadar.
Oo, onlar bize para.
Oo, takım elbiseli abi geldi.
Çok güzel. <laughs>
Ee, elli lira mı? Vay, çok büyük para verdi iki liralık şeye.
Niye?
Şimdi ne yapalım biliyor musun? yirmiye basalım bir tane.
yirmi hangisi?
Şu, şu olan. Bir daha yirmiye basalım. beşe basalım.
beş.
beş. üç tane de bire basalım. bir, iki, üç. Tamam. Ok de.
Ok.
Tamam, işte bu kadar. Görüş. Oo, bu abiye bak.
<laughs> Küp saçlı.
Oha, arkadaki abla çok acayip. Bu abiye hemen yapalım.
Doğru.
Kaç para verdi? E, bu da elli lira verdi. Yine iki tane yirmi, bir tane beş, üç tane bir. Tamam, bak burada yeşil yandığı zaman doğru yapmış oluyoruz, değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Hah, bu abla tuhaf bir abla bu.
Çok. Evet. O.
Ama güzel bir abla. Değil mi?
Evet. Galiba onun kocası.
Kocası olmayabilir çünkü bir takım elbiseli, biri böyle şey giyinmiş.
Ne?
Simsiyah giyinmiş.
Evet.
Makyajı falan da siyah. Kaç? iki lira. Bas ikiye. iki liraya basıyoruz. Okey diyoruz.
Okey.
Sıra birlikte çabuk hızlı olalım biraz. Hızlı hızlı hızlı. Bekliyorlar. Tamam bak sıfır. Vermiyoruz bir şey. Para üstü vermiyoruz. Devam. Hı hı. Görüşürüz. Ah, polis abla geldi. iki lira.
Polis abla çok güzel gözüküyor ya.
iki lira. Hemen kredi kartına iki lira çekelim.
Basıyorum noktaya.
Tamam basalım. Tamam polis abla görüşürüz. Merhaba amca.
Merhaba abicim.
Amca geldi. Amcaya üç lira geri verelim. üç lira.
Bir, iki, üç.
iki, üç. üç lira verdik amcaya.
Evet.
Görüşürüz amca. Oo, biraz kilolu bir abi geldi.
Evet.
Sakallı. Hadi bakalım. üç lira da bu amcaya veriyoruz.
Tamam.
Tamam. Yorulduk ya. Bitmiyor mu daha gün? Hep çalışacak mıyız ya?
Evet. Evet ya.
Çık bakalım kasadan.
Hemen çık.
Kasadan çık.
Şöyle çıkılıyor.
Tamam. Nereye bas diyor? Alışveriş sepetine.
Alışverişe bas.
Bekle. Ne alacağız buradan? Şuraya bas diyor. Bas bakalım. Lisans satın alma. Al. He. Şimdi ne alalım Ömür? Elmalarımız bitti. Elma alalım.
Kahve alalım.
Elma al.
Kahve almayayım mı?
Ee, portakal al. Kahve pahalı şu anda, alma. Tamam, bizim kaç paramız var ya? otuz dört liramız var. Ha. Şey alalım yine. Nesquik alalım. Şeker alalım.
Su almayacağız mı ya? Bakkalda su satılmaz mı?
Satılmaz olur mu ya? Al tabii ki ya. Ne kızıyorsun? Tamam, bu kadar.
Tamam.
Şuraya tıkla.
Bak.
Tamam. Bir sürü şey aldık ha. Çık bakalım oradan.
Çıktık.
Ee, burada bak diyor ki elli saniye sonra gelecek. Müşterilerimiz var mı bu arada?
elli var galiba.
Ya onlar alışverişini yapsın ya. Biraz çık bakalım, gezelim dışarıda ya. Dışarıda ne varmış? Abla vazgeçti son anda girmekten.
Zaten
Tam e, bir şey söylüyordu. Dur bakayım. Bir şey yazdığı zaman altta bırak okuyayım ben. Müşteri ödemesini almak için dokunun. Müşteri yok ki. Neyin ödemesini alalım? Oyun da şapşik oldu ya. Oyunu oyuna ben geçtim biraz.
arkadaşlar babama verdiler.
Çünkü güzel bir oyun olduğu için ben de biraz oynamak istedim. Ben şöyle gezeceğim biraz. Vay, ne güzel sokaklarmış ya. Zil, zil sesi geldi. <gasps> Elmalarımız geldi. Elmalar, elmalar, elmalar. Elmaları aldık. Elmaları buraya mıydı?
Evet.
Yine fiyat belirleyecek miyiz baş? Tamam, başka ürün yok. Ee, seni çöpe attık. Hop, geldik buraya.
Kas şeyi aç, dükkanı aç.
Yine belirleyecek miyiz fiyat? Yo, elli kuruş tamam. elli kuruşta bir sıkıntı yok. Ee, yine şeyi bekliyoruz. Bak buradan ne geliyor? Kargoyla.
Portakal.
Portakal bekliyoruz.
Portakal, portakal.
Basketbol.
Basketbol oynayabiliyor musun?
Basketbol oynayabiliyor muyuz acaba? İçine giri-, giriş var mı?
Var.
Nereden var?
Şuradan bir yerden var.
Bence yok.
Var be.
Bence yok be. Aa, diyor ki beşinci levelde açılacakmış.
Göstereyim mi?
Şu anda biz ikinci level'dayız. beşte açılacakmış.
Beşinci.
Elma var, elma var, elma var. Elmacı geldi. Sadece elma var, o yüzden gelmiyorlar bence.
E, bence de ya.
Ha, kapalıymış.
Aç şunu.
Ha, günü bitir diyor. Dur, günü bitirdik. Ha, akşam olmuş Ömür.
Evet. Akşam da biz dışarıya çıktık.
yirmi dokuz lira kazanmışız.